Harikasınız böyle.
Hacı hocam.
Efendim?
İnsan insan lan.
Karagöz'üm, şimdi insanlar bizleri izliyor ya.
Evet.
Senin de şık gözükmen lazım ya.
Evet benim.
Onun için de şapkanı düzelttim.
Ya Hacı Cavcav sana ne benim şapkamdan be?
Güzel yolda harcamayı nasip etsin inşallah.
Amin.
İnne hâzel Kur'âne yehdî lilleti hiye akvem ve yubeşşirul mu'minin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri insan olarak yaratan, Müslüman kılan ve bizlere Kitab-ı Kerim'ini bahşeden alemlerin yüce Rabbına sayısız ve sınırsız hamd ve senalar olsun. Bizlere Kur'an'ı getiren, Kur'an'la rehberlik eden canlı Kur'an Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, onun âl, ashab ve etbaına salat ve selam olsun. Değerli genel müdürlerim, değerli müftülerim, değerli veliler ve sevgili çocuklar, sona kalmanın zorluğunu görüyorsunuz. Burada gerçekten bugün çocuk açtı ve gel bu yaz Kur'an'ı gönlüne yaz sloganıyla Diyanet İşleri Başkanlığımız yaz Kur'an kurslarımızı hafta başında başlattı. Bugünkü programımızda da bunu Ankara'mızda ve Türkiye genelinde kamuoyuyla paylaşalım istedik. Ve elhamdülillah güzel bir program oldu. Tabii uzun bir programdı. Bu kadar uzun süre çocukları burada tutmak kolay değil. O bakımdan mazur görmek gerekir. Bugün bizim gerçekten bayramımız, sevinçli bir günümüz.
O bakımdan mutluyuz ama aynı zamanda hüzünlü bir günümüz. Dün Türkiye'mizin çok değerli bir ilim adamını, irfan ehli bir insanı ebediyete uğurladık. Muhammed Emin Er Hoca Efendi bir asrı aşkın ömrünü ilme, irfana adamış bir insandı. Dün itibariyle Hakk'ın rahmetine kavuştu. Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Mehmet Görmez Bey'in de hocasıydı Muhammed Emin Er hocamız. Hocamız, hocasının vefatıyla ilgilenmek üzere Gaziantep'e gitti. O yüzden bugün burada bulunamadı. Onun mazeretlerini arz etmek istiyorum. Yoksa burada bulunmayı çok arzu ediyordu. Onu biliyoruz ama inşallah başka bir zaman onu telafi ederiz değerli kardeşlerim. Yaz Kur'an kursları ile çocuklarımız, evet sevgili yavrular, siz Allah'ın kelamını tanıyacaksınız, Kur'an okumayı öğreneceksiniz, dini bilgileri tanıyacaksınız, namaz kılmayı, namazı, namaz surelerini öğreneceksiniz ve kulluğu öğreneceksiniz, orucu, zekatı, haccı tanıyacaksınız, camilerimizi tanıyacaksınız, camideki mihrabı, minberi, kürsüyü tanıyacaksınız ve cemaatle tanışacaksınız. Safta yaşlı amcalarla aynı safta olmanın belki de çocuk heyecanını yaşayacaksınız. O bakımdan çocuklarımız için bu intibaın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu çocuk yaştaki intibaların ileri yaşlarda insanların dini hayata yönelmelerine çok büyük katkısı olduğunu hepiniz, hepimiz biliyoruz. Bu bakımdan ben hem velilerimizin, anne babalarımızın, çocukların anne babalarının çocuklarını yaz Kur'an kursuna göster- gönderirken büyük bir fedakarlık yaptıklarını biliyorum. Ama onların bu yaz sezonunda camiye ve Kur'an kursuna giderken yanlarında olmak, desteklemek ve onlara yardımcı olarak Kur'an kurslarından verimli istifade etmelerini sağlamak da yine bizim gayretimize bağlı bir husus olarak görüyorum. Anne babalar çocuklarının iyi bir gelecek için ellerinde ne fırsat varsa hepsini değerlendirerek elinden geleni ardına koymuyor. Dil öğrensin istiyorlar, yabancı dil eğitimi alsın istiyorlar, en iyi okullarda okusun istiyorlar. Bu elbette ki anne baba olarak onların hem hakları hem de görevleri. Ama en az onun kadar Allah'ın kitabını, Allah'ın gönderdiği mesajı da okumalarını, anlamalarını ve yaşamalarını sağlayacak bir zaman ayırmaları da ebeveynlerin bu manada görevleri zımnındadır, vazifeleri kapsamındadır değerli kardeşlerim. Bu arada Yaz tatilini camiye, Kur'an kursuna ayıran, tatil yapmadan Kur'an'ı ve İslami bilgileri yavrularımıza kazandırmak üzere emek veren Kur'an kursu hocalarımızı, imamlarımızı, müezzinlerimizi de gerçekten takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Herkesin tatilde olduğu bir zamanda onlar bu iş için kendilerini teksif ediyorlar, gönüllerini açıyorlar, camilerini açıyorlar, kurslarını açıyorlar ve çocuklarımıza sahip çıkıyorlar. Elbette bu manada her türlü takdiri ve tebriki hak ediyorlar. Onlardan tek beklediğimiz bu yeni misafirlerimize, küçük misafirlerimize gönülden sahip çıkmaları ve onlara Hazreti Peygamber'in Kur'an muallimi Cibril Emin'in Hazreti Peygamber'e yaptığı gibi şefkatle onları kucaklamaları ve onların bu kurumlara ısınmalarını sağlamalarıdır. Çünkü sevginin olduğu yerde mutlaka ilgi olur. Sevgi ile ilgi birbirini tetikleyen şeylerdir. Sevgi gösterilir, şefkatle sahip çıkılırsa çocuklarımız buralara daha fazla bağlanacaklardır. Yine televizyonumuza da geçtiği gibi cemaate devam eden cami cemaatinin de camiye gelen bu yavrularımıza, yeni konuklarımıza sahip çıkmalarını, onların bu cemaatin, bu caminin, bu milletin, bu ümmetin mensubu olduğunu onlara hissettirmelerini, aidiyet şuurunun, mensubiyet duygusunun gelişmelerine, geliştirmesine katkı sağlamalarını onlardan bekliyoruz. Onlar bu ümmete, bu millete, bu devlete ancak bu cami ortamında en güzel şekilde entegre olabilirler. Bu entegrasyonu sağlamak da cami cemaatine düşmektedir değerli kardeşlerim. Allah'ın Kur'an'da buyurduğu Allah'a koşun mesajını hepimizin baştan çok iyi okumamız gerekiyor. Allah'a koşmak, bütün kapıların kapalı olduğu yerde sadece onun kapısının açık olduğuna inanarak Allah'a koşmak bir mümin için sığınılacak en güzel limandır. İşte bu liman camiye koşmakla, Kur'an'a koşmakla, Kur'an'ı öğrenmeye koşmakla açılan bir kapıdır. Dolayısıyla bu yaz sezonunda Allah'a koşun mesajını camilere, kurslara, cemaate ve Kur'an öğrenmeye koşarak ve Kur'an'ı gönlümüze yazarak tamamlamalıyız değerli dostlar. Cenab-ı Hak inşallah bu gayretlerimizi boşa çıkarmasın. Bu aziz milletin yavrularını, istikbalin teminatı olan yavruları İslam ahlakıyla, Kur'an ahlakıyla yetiştirmeyi hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Yaradan Rabbinin adıyla oku.